Düşünüyoruz. Evet. Ek bilgi verdim. Yani 147'yi unutmayın. 7 kök 3'tür. Kök 147. Kök 150. Bunlar arasında ben yazdırıyorum herkesin öğrenmesi açısından. Ya sen hız katar değerli arkadaşlarım. Yine çok çıkacak bir soru. Siz önce okuyun değerli arkadaşlarım. Sonrasında ben de okuyayım. 8 yaklaşık değerini hesaplayabilmek için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmesi gerekiyor diyor. Şimdi diyelim ki kök 50 deseydi ne yapardım? Kök 50 25 çarpı 2 5 kök 2'dir. Demek ki kök 2 bilirsem oluyormuş. Peki kök 98 demiş değerli arkadaşlarım. Kök 98'i nasıl yazarım? 49 çarpı 2'dir. Bak bunları not alın bir kenara. Kök 98 49 çarpı 7 kök 2'dir o da. Ben yaklaşık değerinde ne yapmış olurum? Hesaplamış olurum. Evet. 240 sayısını nasıl yorumlarız değerli arkadaşlarım? Bir bakalım. 240'ı ben çarpandan ayırıyorum. 2'ye böldüm 120. Bilmiyorum ki. Neden bileyim? 2'ye 60. 2'ye 2'ye 15. 3'e 5'e 1. Bakıyorum burada ne var değerli arkadaşlarım? 16 var. 240 deyince 3 kere 5 15. Yani 10'u unutmayın. 240 bu ezber değil aslında. Çöze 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 ne yapacağız? Yorum değerli arkadaşlarım. 16 ne çıkar kök dışına? 4. İçeride ne kalır? 15. Bu içinde ne var? X. Buna nedir? X. Cevabım 15 olur. Peki. 360 değerli arkadaşlarım. Ya 360 basit zaten 36 çarpı 10 olarak kabak gibi ortada soru. 36 ne olarak çıkar? Çık dışarı. 36 yapar. Kök 10'dur. 10 çıkmaz. 10 üzeri 1 olduğundan dolayı 6 kök 10'dur. Yani y'yi de ne düşünüyorum burada? 6 olarak düşünmüş oluyorum. X kaçtı değerli arkadaşlarım? 15. Y 6. X 15. Y 6. Çarpı 6 kere 90. 6 kere 90 olarak karşımıza. Umarım anlamışsınız değerli arkadaşlarım. Kök 240 çıkınca karşımıza 15 çarpı ne diyormuşuz? 16 diyormuşuz. Bunu çok önemsiyoruz. Bilginiz olsun. Ya 300 bunları çöze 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 ne yapacağız? Çok soruyla pratik hale getireceğiz değerli arkadaşlarım. Evet. Diğer ama yaşıyoruz, sorguluyoruz. Neden? Söylemleri söyleyip kendimizi rahatlatıyoruz ve daha çok ders çalışıyoruz. Nasıl yazarım? 6'nın karesi çarpı 6. 6. 3 üzeri 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 yazarım. Y kök 3'müş. Burası kaçmış değerli arkadaşlarım? 6 kök x'miş. Şimdi 6'nın karesi 36 ise ne çıkar kök dışına? 6. İçeride ne kalır? Kök 6. Bak 6'nın karesi 36 ya, kök dışına 6 çıktı. Burada ne vermiş? 6 kök x. Bununla bu gider. Kök x nedir? Kök 6'dır. X eşittir 6'dır. Peki, x 6. X yerine 6 yazdım. 380 ifade anlatmıştım. Ne 81 yapar? 9. Kök dışına 9 çıkar. 9 kök 3 eşittir. Y kök 3. Kök 3'ler gider. Y değerim ne bulunmuş olur? 9 bulunmuş olur. 6 ile 9'u toplarsam değerli arkadaşlarım kaç bulunmuş olur? 10 bulunmuş olur. Evet. Peki verilmiştir diyor. Şimdi 6 kök 5 normalde 6 kök 5 neydi? Kök 180'di. 3 kök 10 nedir? 3'ün karesi 9 içer. Kök ya eşit mi? Değil. Bu kök Bitti. Şimdi kökün içerisi negatif olamaz zaten. Bu zaten böyle bir olay yok. Peki. Şimdi bunu içeri attığımda 5 içeri ne olarak geçecek? 25, 5'in karesi çarpı 7 mi? Evet. O da ne yapar değerli arkadaşlarım? 175 yapar. Bu da gider. Cevabım B şıkkıdır. 8 kök 6, 2 kök 96'dır diye düşünüyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. Çarpı değerli arkadaşlarım, önce kök 75'i düşünmek istiyorum. 25 çarpı 3'tür. Kök 75 neymiş? 25 çarpı 3. Doğru mu? 25 kök dışına ne olarak çıkar? 5. 5 kök 3 mü? Evet, 5 kök 3'tür. Burada çarptığımda iki sayı, mesela 3 ile 3 kök 5 yapar. 5 ile kök 3'ü çarparsam 5 kök 3 yapar. 3 ile kök 15'i çarparsam 3 kök 15 yapar. Kök 3 ile kök 5'i çarparsam 3 kere 5 ortak kök açarım bir tane. İçleri çarparım, kök 15 olmuş olur. Peki kök 3'ü soruyor. Evet. Geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, yine köklü ifadelere, kareköklü sayılara devam ediyorum. Baktığım zaman A ve B birer doğal sayıdır diyor. Peki. Kök 96. Kök 96'ya baktığımda 16 çarpı 6 demektir. Şimdi bunun karekökünü alıyorum. 1. 16 kök dışına doğru çıkar? 4 kök 6. Şu A, bu B, A, B, A4, B6 kaç yapar değerli arkadaşlarım? 10. Bu oldu mu? Olur. Şöyle diyeyim. Okey, bu olur diyeyim. Peki başka 24 çarpı 4 de 96'dır. 4 kök dışına olarak çıkar. 2 kök 24'tür. Peki 2 ile 24'ün toplamı 26'dır. Bu da olur mu? Evet, olur. Ya da 96 önüne ne koyabilirim? 1 koyabilirim. Yani A 1, B 96 toplarsam 97 olmuş olur. Cevabım D şıkkıdır. Değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoruma dayalı bir soru. Zaman alacak bir soru. O yüzden ne yapıyoruz? Çok güzel irdeliyoruz. Unutmuyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir kenarı 8 santim olan bir karenin alanı ile peki bir kenarı 8 santim olan karenin alanı ne yapar? 8, 8, 8, yapıştır 90'ı, yapıştır 90'ı, yapıştır 90'ı, yapıştır 90'ı. Bu adam nedir? 64 olarak karşımıza çıkar alan. Karenin alanı 64 ile bir dik üçgenin alanları birbirine eşittir diyor. Üçgenin dik kenarlarından biri 8 kök 2. Diğer dik kenarı nedir diyor. Şimdi bir tane dik üçgen çiziyorum. Çizdiğimde dik kenar uzunluğum bir tanesi 8 kök 2, diğeri x olsun. Değerli arkadaşlarım, 90 derecenin karşısı nedir? Hipotenüs. Hipotenüs nedir? Pisagor'un karısıdır. İthaf olsun diye o yıllarda en uzun kenarı ne yapmıştır? Karısının adını vermiştir. Peki bu alan karenin alanıyla dik üçgenin alanını birbirine ne vermiş? Eşit vermiş. Gel bakayım o zaman buraya gel. Gel. Gel bak. Bak şimdi. Bir dik üçgenin alanı nasıl bulunur dediğimde x çarpı 8 kök 2 bölü 2'den 64 olarak karşıma çıkar. Bununla bu gider 4. X çarpı 4 kök 2 eşittir 64. Her tarafı 4'e bölüyorum. X eşittir x kök 2 eşittir 16. Her tarafı kök 2'ye bölüyorum. Böldüm. X eşittir 16 bölü kök 2. O zaman değerli arkadaşlarım eşleğini alıyorum kök 2 ile. O da eşittir 16 kök 2 bölü 2'den cevabım 8 kök 2 olarak karşımıza çıkmış olur. Evet. Evet. <clears throat> Yine Yine devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Bakalım. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Peki. 3 kök 2. 3'ü içeri atarsam ne olarak geçer? 9 çarpı 2. X. 7 kök 3 nedir değerli arkadaşlarım? 147. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. 92'den büyük ne var? Kök 100. Kök 100'den büyük ne var? 121. Kök 121. Kök 147'den ne küçük var? Küçük olarak tam kare. Karesel sayı. 144, 121, 100. Kaç farklı tam sayı değerim oldu? Bir 10 var, bir de 11 var, 12 var. Cevabım 3 farklı tam sayı değerim vardır değerli arkadaşlarım. Bunu da unutmuyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi eşitliğine göre x yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi benim burada 4 kalması gerekiyormuş. O zaman ilk yazacağım olay şu. 12 4 çarpı 3 kök 3 eşittir 4 kök x olmaz mı? Peki burada 4 kalması için 3'ü içeri atmayacağım mı? Evet. 3. 3 kökün içine girerken ne olur? 9. Karesini alıyorum değil mi? Evet, güzel. Güzel. Evet diyorsunuz, anlıyorum. 3'ün karesi. 3. 3'ün karesi olarak içeri girer 9'dur. O da eşittir 4 kök x'tir. Bu 4 ile bu 4 aynı. Bay bay dedim. Birbirini götürdü mü? Götürdü. Güle güle dedim mi? Dedim. Ne kaldı? Kök 9 kere 3 27 kök x. Kökler de aynı olduğundan dolayı x eşittir 27. 27 de Gaziantep'in plakasıdır. Unutmayalım değerli arkadaşlarım. O zaman x yerine ne yazmalıymışım? <clears throat> 27 yazmalıymışım değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi yine çözdüğümüz sorulardan bir tanesi değerli arkadaşlarım. Baktığım zaman <clears throat> 8 kök 5 sayısını önce bulmak istiyorum. 8 kök 5 diyor. Peki 320 çok önemliydi. 320'yi söylemiş miydim? Bilmiyorum. O zaman şuraya önce kök 320'den başlamak istiyorum. Kök 320 değerli arkadaşlarım 16 çarpı 20 ya da şöyle diyebilirim. 64 çarpı 5. <clears throat> 64 çarpı 5. 64 kök dışına ne çıkar? 8 kök 5 olarak karşıma ne olur? Çıkmış olur. Peki kök 20'nin değeri neydi değerli arkadaşlarım? 4 çarpı kök 20 4 çarpı 5. O da eşittir 4 kök dışına ne çıkar? 2. 4 kere 2 8. 8 kök 5. Bu sağladı mı? Sağladı. Bu sağladı mı? Sağladı. <clears throat> Kök 80. 2 çarpı kök 80 nedir? 16 çarpı 5'tir. 16 karesi bir sayıdır. Devam ediyorum. 16 kök dışına ne olarak çıkacak? 4. 4'ü çıkarttım. Kökün içerisinde 5 kaldı. O da eşittir. 4 kere 2 8 kök 5. O zaman bu oldu. Bu da sağladı. Bu da sağladı. Cevabım da 5 kök 12. 5 kök 12 nedir? 5 kök 12 nedir? Yine çözmek istiyorum. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 5 çarpı 2 kök 3 içeride kalır. 5 kere 2 10 kök 3 olarak ne yapıyorum? Değerlendirmiş oluyorum. Değerli arkadaşlarım, bilginiz olduğunu anlaştık mı? Anlaştık. Peki. Peki. Karekök zor bir konudur ama bir o kadar da kolay konudur. Ne bilmeniz lazım? Ana kurallarımız var. Onları çok iyi bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Haberiniz olsun. Evet. Bir karenin alanı kenar uzunlukları 24 ve 36 santim olan dikdörtgenin alanına eşittir. O zaman ben bir tane dikdörtgen çiziyorum. 24, 36. Buna göre bu karenin bir kenar uzunluğu nedir diyor. Peki bunun alanı 24 çarpı 36 değil mi?
Pardon. Evet. 24 çarpı 36'yım, evet. Peki. Ben bir tane kare düşünüyorum. Bunun alanı 24'e 36 diyorum. Bir kenarım x olsun, x olsun, x olsun, x olsun diyorum. Dolayısıyla x kare eşittir 24 çarpı 36 diyeceğim. Peki her tarafın karekökünü alacağım. Bununla bu gider mi? Evet. X eşittir. 36 bir kez 6 olarak çıkar. İçeride kök 24 kalır. Devam ediyorum. X eşittir 6 çarpı kök 24'ü nasıl yazarım? 6'ya 4 yazarım. X eşittir 6, 4 ne olarak çıkar? 2 kök 6. O da eşittir 6 kere 2 12 kök 6 olarak karşıma çıkmış olur. Bu da yani artık dönüşüm olarak sadece bunu da sorabiliyor. Güzel bir soru olarak karşımıza çıkmış. Evet. Yine aynı sorularla alıştırma yaparak devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Alıştırmalarımıza bakalım. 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 Sorumuzu okuyalım önce. Diyor ki aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Ben şunu söylemiştim. Unutmayın, kök 150 kök 150 6 5 kök 6'dır. Dikkat edin. Bak, kök 180 6 kök 5'tir. Bunu çok karıştırıyor. Karıştırıp soruyor. Dolayısıyla aklıma ne geliyor? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Yine 8. sınıf konusu olan karekök sayılara devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, kök 8, kök 12, kök 18, kök 20, kök 24. Yani bunları bilmemizde bizim ne var? Faydamız var diye düşünüyorum. Ama bunu çok karıştırıyor. Bak, kök 150, 5 kök 6. Kök 150, 5 kök 6. Kök 180, 6 kök 5. Çünkü kök 180 nedir biliyor musunuz? 36 çarpı 5'tir. 6 kök 5'tir. Evet. Evet. Şimdi 6 kök 5. Kök 180. Ha, yanlışı buldum.
Bu kadar. Ne demiştim? Bir de şunu unutmuyorsunuz. Kök 147. Değerli arkadaşlarım, kök 147 nedir? 7 kök 3'tür. Unutmayın bunu. Kök 147 7 kök 3'tür. Kök 150 5 kök 6. Kök 180, o zaman yanlış olan 6 kök 5 kök 180'dir değerli arkadaşlarım. Evet. Ya arkadaşlar bana şunu veriyor. İşte 2 kök 15, 8. Ben bunların hepsini köksel olarak yazmak istiyorum. Şimdi A eşittir diyorum. 2 kök 15 içeri atacaksam 2'yi, 2'nin karesi 4 çarpı 15. B 8 nedir değerli arkadaşlarım? Kök 64'tür. C nedir peki C? 4 kök 5. Yani 16 çarpı 5'tir. A eşittir 60. B eşittir 64. C eşittir 16 çarpı 5 kök 80. Kök 80 nedir? 4 kök 5'tir. Kök 80 4 kök 5. 2 kök 15. Peki A, B, C arasındaki kıyası soruyor bana. Diyor ki A, B, C sayılarının büyükten küçüğe doğru sırayınız diyor. Kök 60, kök 64, kök 80. En büyük C. Sonra B. Sonra A diye ne yapıyorum değerli arkadaşlarım? Düşünüyorum hangi şıkta var? C, B, A ifadesi karşıma çıkmış oluyor değerli arkadaşlar.